İstanbul'da katılıyoruz. Logosuyla yayınımıza son veriyoruz.
Neler vardır? Dört tane.
Separatörü söylüyor hocam. Separatörü söylüyor. Separatör.
Tarih ve şeyle iç içe çok güzel olmuş.
Sayın Başkanım, oradaki öğrencilerimize de bir selam verirseniz.
Öyle benziyorsun. Sen nerede okuyorsun?
Ben Arkeoloji bölümünden mezun oldum.
Nerede?
İstanbul Üniversitesi Arkeoloji.
Ar öyle mi? Ha, arkeoloji.
Evet, mezun oldum. Şu anda polise hazırlanıyorum.
Şöyle bir ricam olacaktı. Pazar günü kapalıymış.
Evet.
Ben buranın pazar günü açık olmasını istiyorum. Hatta asıl olacaksa pazar günü açık olmalı.
Ya bak demin, Bunlar kapalılar, kapalılar. Burada çoğu kapalı. Dedim ki siz burayı kullandığınız müddetçe pazar da dahil, hatta ileri geçtik, kullandığınız müddetçe yedi yirmi dört dahil, yani gece de dahil açar. Siz diyelim ki hem öğrenci temsilcisi bir şey olduğunda merak etmeyin. Ben bu işi, bu iş siyasetle alakalı bu işi severek yapıyorsunuz, severek yapamazsınız. Tamam mı? Sonra yedi yirmi dört geçiyor. Abi size şey değil.
Teşekkür ederiz.
Sorun yok. Bir de hani bu pandemiyi de biliyoruz ama e, sorun yok arkadaşlar. Önemli. Yedinciyi yapıyoruz bir tane. Nerede oturuyorsun?
Hemen burada oturuyor pazartesi.
Pazartesi. Ama bu yedinci bir tane de Refik Halit Karay Kütüphanesi. Bunlar da bizim zaten kitaplarımız, belli kütüphanelerden aldığımız kitaplar. Ee, şey yok yani. Fatih'imiz yaklaşık bir yılda, e, bir yıl biraz geçkin bir sürede bu altıncı kütüphanemizi açıyoruz. E, ama bu Fatih'teki kütüphanemiz e, tabii çok lokasyonu iyi bir noktada. Hemen tramvay yolunun üzerinde, Fatih'in giriş noktasında. E, Türkiye'nin işte en önemli üniversitelerinden bir tanesi Çapa Tıp Fakültemizin hemen yan tarafında ki orada da işte Dekan Hocam da burada, öğrencilerimizin de e, bir yapılanma süreci var orada. E, öğrencilerimizin de bizden talepleri vardı. İnşallah inanıyoruz ki öncelikle Çapa Tıp Fakültesi öğrencilerimiz burayı ağırlıklı kullanacaktır. Ama zaten statümüz de lisenin son sınıfı, yani üniversite hazırlanan öğrenci grubumuz ve üniversite öğrencilerimiz buraya gelecekler. İyi bir tesis olduğu kanaatindeyim. Bu altıncısı, inşallah yedincisini şu anda Kariye'de yedincisini hazırlıyoruz. Bir, bir buçuk aya kadar oraya açacağız. Biz e, Fatih Kadim İstanbul olduğu için, Merkez İstanbul olduğu için, burası İstanbul'un merkezi olduğu için, üniversitenin bir, e, çoğunu burada olduğu için biz bu konuya özel önem veriyoruz. Öğrencilerimiz her açtığımız yeri sağ olsunlar dolduruyorlar. Bu kapsamda da dediğim gibi gerektiği zaman da yedi yirmi dört işleyecek bir kütüphane burası. Tabii burası bir sosyal tesisti. Hafta sonları işliyordu. Dolayısıyla efektif kullanımda değildi. E tabii ihtiyaçları ilk önce burada daha önemli ihtiyaçlar var. Kütüphane çocuklarımız için çok daha kıymetli ve bakın biz açıp da kütüphanede beklemiyoruz. Şu anda inanıyoruz ki burası yarından itibaren full olarak dolacak. Demek ki bir talep var. Biz de bunu karşılıyoruz. Çocuklarımıza, gençlerimize e, burada iki sefer, günde iki sefer e, ikramımız var, çorba ikramımız var. Sürekli çay ikramımız var, ücretsiz olarak. E böyle bir sistemimiz var. Güzel burası, güzel bir lokasyon aynı zamanda. Yanında yine belediyemize ait tesisler var. Yani burada gelip hem ders çalışabilecekleri, ders çalışmanın dışında da çok güvenli bir şekilde e, vakit geçirebilecekleri bir tesis burası.
Deprem nedeniyle biliyorsunuz bazı binalarımız ciddi anlamda hasar gördü. Bunlardan bir tanesi kütüphanemizdi. Ee, üç bin beş yüz öğrenci bizde tıp fakültesi öğrencisi demek. yedi yirmi dört ders çalışan, e, hakikaten çok ciddi emek veren öğrenci demek. En çok istedikleri şu anda öğrencilerimizden kütüphaneydi. Bu anlamda biz de Sayın Başkanımıza bu konuyu ilettiğimizde hakikaten kendisi bu konuda gerçekten öncü belediye başkanlarından bir tanesi. Fatih'te birçok yerde kütüphane yapılanmasının gidildiğini söyledi ve lokasyon olarak da burası bize çok uygun olduğu için hakikaten böyle bir bizim ihtiyacımızı giderecek bir yapıyı burada bize, ülkemize kazandırdı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimiz adına da çok mutluluk duyuyoruz. Gerçekten çok güzel bir eser, çok anlamlı bir eser. Gerçekten hani büyük bir ülkeye yakışan şeylerden bir tanesi böyle kütüphanelerin olması. Biz kendisine tekrar teşekkür ediyoruz.
Marmara Belediyeler Birliği'nin iyi kitaplarımız var burada çok aslında. Kıymetli kitaplar var.